Kimi düşünürler dünyayı anlamak için gözlerini gökyüzüne çevirir. Kimileri insanın içinde saklı iyiliğe inanır. Ama Schopenhauer, o insan doğasına baktığında gördüğü şey karanlık bir aynaydı. Ve bu aynada kadınlara dair yazdıkları yüzyıllar sonra bile yankılanmaya devam ediyor. Onu okuduğunda bir düşünürün kaleminden çok, sanki bir savaş bildirisiyle karşılaşıyormuşsun gibi hissedersin. Schopenhauer kadınları öylesine eleştirmedi. Onları sarsıcı kelimelerle hedef aldı. Onun gözünde kadın kısa görüşlü, içgüdülerinin tutsağı, mantıklı zekaya kapalıydı. Güzel olduklarını söyleyenlere kızar, bunun sadece doğanın kurnazca kullandığı bir tuzak olduğunu iddia ederdi. Ona göre kadın cazibesi bir ruhtan doğan ışık değil, erkeği zincirlemek için kullanılan biyolojik bir silah, kısa ömürlü bir büyüydü. Bugün bu satırları ilk kez duyan bir kulak, bu düpedüz kadın düşmanlığı diyebilir. Ve evet, sert, kaba, hatta acımasız görünüyor. Ama bir an durup düşün. Hiç aniden kaybolan bir ilgiye tanık oldun mu? Dün gözyaşlarıyla seni sevdiğini söyleyen bir kadının ertesi gün başka bir adamla gülüşmesine şahit oldun mu? Ya da senin için her şeyiyle oradaymış gibi görünürken aslında daha iyi bir fırsat bulduğunda hiçbir açıklama yapmadan çekip gitmesine. İşte Schopenhauer bu kırılma noktalarını anlatıyordu. Yani hayal ürünü bir kötülüğü değil, doğanın içinde işleyen eski bir düzeni işaret ediyordu. Schopenhauer için kadınların büyüsü kalıcı bir vaat değil, geçici bir kiralama gibiydi. Aşk onun gözünde bir sözleşme değildi, bir anlaşmaydı. Kadın gençliğinde erkeğin hayalini yakalar ama bu hayalin akılla hiçbir temeli yoktur. Erkek aklıyla değil arzularıyla düş görür. Oysa kadın için aşk, güvence, hayatta kalma ve gelecek nesil için uygun partner bulma oyunuydu. Bugün hipergami dediğimiz kavramı Schopenhauer sezgileriyle dile getirmişti. Yani kadının içgüdüsel olarak her zaman en iyi seçeneğe yönelmesi. Daha güçlü, daha saygın, daha güvenilir bir erkeğe. Kadın sadakati sadece çocuğuna yöneltir, erkeğe değil diyordu. O çağda deli saçması gibi gelen bu söz bugün psikoloji ve biyoloji araştırmalarıyla destekleniyor. Evrimsel psikoloji uzmanı David Buss gibi isimler kadınların seçimlerinde statü, güvenlik ve kaynakların her zaman belirleyici olduğunu gösterdi. Ve hatta araştırmalar kadınların döngülerinde bile çekimlerinin değiştiğini, bazı dönemlerde gücü ve baskınlığı tercih ettiklerini ortaya koydu. Schopenhauer için bu verilerin hiçbiri yoktu. Ne laboratuvar, ne deney, ne veri. Ama onun gözü sokaktaydı, toplumdaydı. Kadınların flört edişini, konuşmalarını, aniden değişen sadakatlerini gözlemliyor ve yazıyordu. Ona göre erkek için en büyük felaket bu içgüdüyle çatışmaya kalkmaktı. Çünkü kadın tarih boyunca hayatta kalmak için bu donanımla yaşamıştı. Yanlış erkeği seçmek onun ve çocuğunun hayatına mal olabilirdi. Doğa da ona bu yüzden cazibe, duygusal zeka ve masumiyet maskesi vermişti. Peki bu neye yol açtı? Modern toplumda kadınlar çoğu boşanmayı başlatıyor. Sıklıkla kendilerini tatminsiz hissediyorlar, istedikleri şeyleri elde etseler bile.
Erkekler her şeyimi verdim yine de terk etti dediğinde işte o görünmez yasa, yani hipergami çalışıyor. Kadın bilinçli ya da bilinçsiz her zaman daha iyi seçeneğe bakıyor ve artık bu seçenekler eskisinden çok daha fazla. Bir telefon ekranında yüzlerce ihtimal var. Bir anda yeni fırsatlar, yeni ihtimaller çıkıyor karşısına. Doğa eski oyununu sürdürmeye devam ediyor ama bu kez hızlanmış bir tempoyla. Schopenhauer bu gerçeği fark ettiğinde diğer düşünürler gibi şiirsel romantizm yazmadı. Maskeyi kaldırdı. Kadınların duyguları, gülüşleri, gözyaşları ona göre stratejiydi. Bilinçli ya da bilinçsiz doğanın yazdığı bir yazılım gibi işliyordu. Kadın yumruğunu sıkıp savaşmıyordu belki. Ama gözyaşıyla, sessizliğiyle, suçluluk uyandırarak erkeği yönlendiriyordu. Fiziksel güç yerine psikolojik güç. Bugün örtük güç dediğimiz şey aslında bu. Tarih boyunca kadın fiziksel olarak dezavantajlıydı. O yüzden psikolojiyi silah yaptı. Utançla, kırılganlıkla, sevimlilikle ya da sessizlikle istediğini almayı öğrendi. Ve modern çağda kas gücü önemini kaybedince bu taktikler daha da keskinleşti. Modern psikoloji de bunu onaylıyor. Robert Greene, Gücün 48 Yasası kitabında duygusal manipülasyonun en etkili silahlardan biri olduğunu yazıyor. Sam Vaknin ise kadın narsisizmini araştırırken sessizlik, duygusal geri çekilme, suçlulukla kontrol etme gibi yöntemlerin tesadüf değil, doğal stratejiler olduğunu gösteriyor. Şimdi düşün, kadın seni yumrukla dövmez ama ağlar, senin vicdanına seslenir. İstemez ama sustuğunda senin kalbinde bir korku başlar. Ya beni terk ederse dersin. Sonra özür diler, alttan alır, taviz verirsin. Aslında bu bir eğitim süreci. Sen onun sevgisini korumak için yeniden yeniden şekillenirsin. Ama gün gelir, bu sevgi biter. Ve sen aslında yanlış bir şey yapmadığını fark edersin. Çünkü mesele yanlışın değil, işlevinin dolmasıdır. Schopenhauer erkeklerin bu oyunda neden kaybettiğini işte böyle anlatıyor. Onun korktuğu şey romantizmin erkeği kör etmesiydi. Erkek aşkı yücelttikçe aklını kaybediyor, kararlarında körleşiyor ve sonunda kendi yarattığı hayalin kurbanı oluyor. Bugün baktığımızda bu uyarının ne kadar gerçek olduğunu görüyoruz. Boşanma davalarında her şeyini kaybeden erkekler, flört uygulamalarında birer seçenek gibi değerlendirilen hayatlar, babalarından koparılan çocuklar, alay edilen erkeklik, sürekli suçluluk yüklenen hayatlar. Schopenhauer kadınlara öfkeyle değil, yanılsamaya karşı öfkeyle yazdı. Erkeklerin gözünü açmak, onları hayal kırıklığından korumak istedi. Onun dediği gibi bilge insan mutluluğunu arzuların peşinde değil, arzulara mesafede bulur. Yani bağımlı olmadan sevmek, beklentisiz bağlanmak.
Gücünü kaybetmeden vermek. Bu yaklaşım aslında Stoacıların da söylediğiyle aynıydı. Stoacı erkeğin gücü tepkisizliğinde değil, bilinçli tepkisindeydi. O, duygunun esiri olmazdı. Önce anlamaya çalışır, sonra cevap verirdi. Aşk için kendini feda et diyen romantik hikayelere değil, kendi ayakta kalma gücüne inanırdı. Schopenhauer'in istediği erkek tipi buydu. Kadınları sevebilen ama onların doğasını unutmayan. Gözyaşını gördüğünde sadece acıma değil, arkasındaki amacı da fark eden. Sevecen olabilen ama asla boyun eğmeyen. Çünkü ona göre kadın ne kurtarıcı ne de düşmandı. O, doğanın yarattığı bir varlıktı. Erkek için sınavdı ve sınavı geçmenin yolu bağımlı olmadan güçlü kalmaktı. Peki erkek neden bu kadar kırılgan? Çünkü erkek anlam arıyor. İlişkide bir bütünlük, bir kalıcılık hayal ediyor. Kadınsa avantaj arıyor. Erkek fedakarlığı aşkın kanıtı sanıyor, kadın ise bu fedakarlığı doğal bir hak gibi görüyor. Ve ikisi arasındaki bu fark yüzyıllardır bitmeyen hayal kırıklıklarını doğuruyor. Bunu sadece Schopenhauer değil, günümüz bilim insanları da söylüyor. Evrimsel psikoloji araştırmaları kadınların seçimlerinde kaynak ve statünün erkeklerden çok daha belirleyici olduğunu gösteriyor. Erkekler fiziksel cazibeye daha fazla önem verirken kadınlar sosyal güç ve güvenliği ön planda tutuyor ve bu çiftleşme stratejilerinde büyük bir asimetri yaratıyor. Peki çözüm ne? Schopenhauer'ın cevabı öfke değildi. O erkeklere nefret etmeyi değil, uyanmayı önerdi. Kadını düşman olarak değil, doğanın ürünü olarak görmeyi. Onun doğasını kabul ederek bağımlılıktan kurtulmayı. Modern toplumda erkeklerin en büyük yanılgısı hala aynı. Onlar sevildikçe değerli olduklarını sanıyorlar. Oysa asıl değer sevgiye rağmen kendi çizgisini koruyabilmekte. Kadın gidebilir, kadın dönebilir, kadın değişebilir. Ama erkeğin kendi özünü kaybetmemesi gerek. Schopenhauer'in asıl korkusu erkeklerin kendi gözleriyle değil kadınların duygularıyla görmesiydi. Çünkü duygular kolayca yönlendirilebilirdi. Erkek aklını kaybedip kalbiyle hareket ettiğinde aslında ipleri teslim ediyordu. İşte o yüzden Schopenhauer kadınlar mantıkla değil duyguyla hükmeder diyordu. Bu hüküm çoğu zaman fark edilmiyor. Çünkü gözyaşı şiddet gibi görünmez. Sessizlik zincir gibi duyulmaz. Ama etkisi ağırdır. Erkek kendini suçlu hisseder. Özür diler, taviz verir. Ve sonunda farkına bile varmadan kendi hayatının yönünü başka bir elin yönetmesine izin verir. Burada erkeğin yapması gereken şey öfkelenmek değil, anlamaktır. Çünkü öfke de duygusal bir tepkidir. Erkek öfkelendikçe yine duygularıyla hareket eder ve oyuna dahil olur. Schopenhauer'in öğüdü mesafeyi korumaktı. Duyguların tuzağına düşmemekti. Modern toplumda bu uyarının değeri çok daha büyük. Çünkü artık duygusal manipülasyon sadece bireysel ilişkilerde değil, kültürün tamamında işliyor.
Erkeklere sürekli şu telkin ediliyor: Daha sabırlı ol, daha anlayışlı ol, onun hislerini öncele. Ama kimse erkeğe bunun sınırını öğretmiyor. Erkek sevgiyi korumak için kendinden vazgeçmeye başlıyor. Ve bu fedakarlığın sonunda ödül değil, çoğu zaman hayal kırıklığı oluyor. Çünkü gerçek özgürlük budur. Kadını küçümsemek değil ama onu ilahlaştırmamak. Onu sevmek ama esir olmamak. Onunla yürümek ama yolunu kaybetmemek. Schopenhauer'in istediği erkek tipi buydu. Kendini başkasının onayıyla tanımlamayan, kadının sevgisini kaybetmekten korkmayan, kendi değerini kendi elleriyle inşa eden ve en önemlisi yanılsamaya düşmeyen. Bu noktada mesele artık kadın değil, sen oluyorsun. Senin bağımsızlığın, senin egemenliğin. Çünkü kadın doğası değişmeyecek. O, doğanın ona verdiği silahlarla hareket edecek. Ama senin farkındalığın değişebilir. Sen gözünü açabilirsin. Ve işte o zaman senin hayatında kartlar yeniden dağıtılır. Çünkü seni manipüle edemez, seni korkutamaz, seni suçlulukla yönetemez. Çünkü senin kalen içeriden sağlamdır. Schopenhauer erkeklere nefret edin demedi. Gözlerinizi açın dedi. Romantizmin sisini aralayın. Gerçekliği görün. Çünkü illüzyona bağlanan kaybeder. Ama gerçeği gören yenilmez olur. O yüzden öfkeye kapılma. Bilgeliğe sarıl. Soğuma. Ama kendini koru. Çünkü kadını düşman görmeden onun sınırlarını fark ettiğinde asıl güç sende olacak. Ve işte o an artık bir bağımlı değil, bir egemen olacaksın. Sevilmek için değil, kendi değerini yaşamak için. Onay almak için değil, kendi yolunu çizmek için. Ve belki de ilk kez gerçekten özgür bir adam olacaksın.